Merhaba, bu yayında bu kez degrade bir tasarım deneyeceğim. Bir oje tasarımı yapmaya çalışacağım. Hangi malzemeleri kullanıyorum? Açık renk mor bir oje, koyu renk bir oje, o da bir mor oje ve bir simli parlatıcı. Başlıyorum. Degrade bir tasarım dedim. Degrade bir terim esasında. Ben Güzel Sanatlar Akademisi'nde de okuduğum için degrade renk geçişi demek. Ve dolayısıyla açık mordan koyu mora bir renk geçişi yapmaya çalışacağım. Kuruması için açık moru önceden sürüyorum. Kuruması için açık moru önceden sürdüm. Şimdi koyu mor ojeye yöneldim ve onu süreceğim. Değişik bir tasarım olacak. Parlatıcıyla devam ediyorum. Eğer tırnakta boşluklar oluşuyorsa ojeyi dengelemek için yukarı ve aşağı hareketler yaptığınız gibi sağa ve sola da böyle hareketler yapabilirsiniz. O boşluğu doldurursunuz. Gerektiğinde oje eklemesi de yapabilirsiniz. Şöyle bir nokta da olsa, evet, ekleme yapabilirsiniz. Degrade oje tasarımımı tamamladım. İlk kez yaptığım bir tasarımdı. Hangi malzemeleri kullandım? Koyu mor bir oje, açık mor bir oje ve bir de parlatıcı kullandım. Tırnak dibine açık mor ojeyi sürüyorsunuz. Sonrasında diğer kısma da koyu mor ojeyi sürüyorsunuz. O renk geçişini sağlamak için parlatıcıyı kullanıyorsunuz. Resim yapar gibi. Bazen ileri geri hareketlerle o renk geçişini sağlamaya çalışabilirsiniz. Eğer boşluklar oluşuyorsa sağa doğru, sola doğru gidebilirsiniz. Böylelikle renk geçişlerini sağlayabilirsiniz. Sevgiler.